Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yetişkin bere öreceğiz. Bu berede kullandığım ip Alize Puffy. Bu rengi almak isterseniz numarası 009. Başlamak için önce yumağın kağıdını yırtmamız lazım arkadaşlar. Bir bere için bir yumak ip yeterli olacaktır. Yapımında gerçekten çok kolay. Kesinlikle denemenizi öneririm. O zaman dilerseniz örmeye geçelim. Yumağın başlama yerinde eğer uç kısmında ipi birbirine bağlama payı yoksa ilk ilmeği benim yaptığım gibi arkadaşlar koparıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk denemede tabii ki de başaramıyorum ama ikinci denemede tabii ki de başaracağım. İlk ilmeği benim yaptığım gibi birbirinden ayırıp açın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlama payı kaldı. Yetişkin biri için bize 30 ilmek yeterli olacaktır. Gelin beraber sayalım 30 ilmek. Ben videoda 32 ilmek saymışım ama 30 ilmek yeterli olacaktır. 32 ilmek çok büyük olurdu. Ben tekrardan 30 ilmeğe çevirdim. Siz de dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Bu arada ben 30 ilmek sayarken siz de kanalıma abone olup videomu kaydederseniz çok sevinirim. Bana destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 30 ilmek saydıktan sonra arkadaşlar 30 ilmeğin yanında bıraktığım iple birbirine bağlıyoruz. Bir halka oluşturuyoruz arkadaşlar. Bağladıktan sonra size nasıl yapılacağını göstereceğim şimdi arkadaşlar. Siz de benim yaptığım gibi birbirine bağlayın. İki defa bağlarsanız sağlam olur. Bir kere bağlamayın. Açılma olmasın. Sıkı bir düğüm yaparsınız. En azından açılma olmaz. Size sonradan sıkıntı da çıkarmaz. Evet, sıkı bir düğüm yaptık arkadaşlar. Bir halka oluşturduktan sonra arkadaşlar örmeye başlayalım. İlk ilmeğimizi sola doğru arkadaşlar, sola doğru çevirip sıradan gelen ilmeği içinden geçireceğiz. Gördüğünüz gibi geçiriyoruz. İlk sırayı arkadaşlar bu şekil böyle sırayla Sola doğru çevirip sıradan gelen ilmeği içinden geçireceğiz. Bir de bunu yaparken arkadaşlar ilmekleri geçirdiğiniz ilmekleri iyicene çekerseniz daha güzel gözükecektir. İlk sırada modelimiz tabii ki de belli etmeyecektir. Ama mutlaka ikinci sırada modelimiz ortaya çıkacaktır. Ben burada düz model yapmadım. Biraz hani daha güzel gözüksün diye sola doğru çevirdim ilmekleri. Sola doğru çevirip sıradan gelen ilmekleri içinden geçireceğiz arkadaşlar. Bu sırayı bu şekil sonuna kadar bitireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, az da olsa modelimiz biraz kendini gösteriyor ama ikinci sırada kendini daha güzel gösterecektir. Son yaptığımız ilmeği arkadaşlar belirlemek için, yani son ilmek olduğunu belirlemek için evinizde eğer varsa ilmek işaretleyicilerle işaretleyebilirsiniz, yani belirleyebilirsiniz. Bende yoktu. Evde çengelli iğne ile yaptım. Çengelli iğne taktım. Eğer sizin evinizde varsa ilmek işaretleyici, onları takabilirsiniz. İkinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada da ilk sırada yaptığımız gibi ilmeklerimizi sola çevirip sıradan gelen ilmeği içinden geçiriyoruz arkadaşlar. 7 sırayı hemen örüp geliyorum arkadaşlar. 7 sırayı ördükten sonra size kesme işlemi nasıl oluyor onu göstereceğim. 7 sıradan sonra eksiltme yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi 7. sırayı da örüp geldim. Şekli, deseni falan ortaya çıktı. Yumuş yumuş bir dokusu var. Gayet güzel oldu. 7 sırayı ördüğümüze göre eksiltmeye geçebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üstüne katıp sıradan gelen ilmeği içinden geçiriyoruz.
Yani bu sırada bir eksiltme, iki de ilmekleri sola çevirip örüyoruz. Gördüğünüz gibi iki tanesini sola çevirip örüyoruz normal. Sonra eksiltme yapıyoruz tekrar. Yani bu sıra boyunca bir eksiltme, iki düz örme yapacağız. Gördüğünüz gibi sıra sonunda sadece bir ilmeğimiz kalıyor. Tek ilmek. O ilmeği de alıp düz öreceğiz. Sola çevirip. Gördüğünüz gibi sola çevirip örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ilmek işaretleyicimizle işaretliyoruz orayı. Karıştırmamak için. Bu sırada da bir kesme bir düz yapacağız. İlkini gördüğünüz gibi sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üstüne katıp sıradan gelen ilmeği içinden geçiriyoruz. Yani bir kesme bir sola çevirip öreceğiz. Yani bir kesme bir düz örme yapacağız. Gördüğünüz gibi tekrar kesmeyi yapacağız. Sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üstüne katıp sıradan gelen ilmeği içinden geçireceğiz. Bu sırayı da bu şekilde bir kesme bir düz örme yapacağız.
Sıranın sonunda son iki ilmeğimiz kalıyor. Onu da eksiltme yaparak, yani kesme yaparak bitireceğiz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üstüne katıp sıradan gelen ilmeği içinden geçiriyoruz. Son ilmeğimizi tekrar ilmek işaretleyicisiyle işaretliyoruz. Son ilmeği kesme yaptığımız için ilk baştaki ilmeği düz öreceğiz. Sonra kesme yapacağız. Bu sırada da aynı şekilde bir düz bir kesme yaparak devam edeceğiz. Diğer sırada yaptığımız gibi sıra sonuna kadar bir düz bir kesme, yani eksiltme yaparak devam edeceğiz. Son iki ilmeğimiz kaldı. O iki ilmeği de sağdaki ilmeği soldaki ilmeğin üstüne katarak sıradan gelen ilmeği içinden geçiriyoruz. Tekrar ilmek işaretleyici ile işaretleyin orayı karıştırmamak için. Şimdi son sıramızı öreceğiz. Son sıramızı ördükten sonra bitişini göstereceğim size. Bu sırada da diğer sırada olduğu gibi bir düz bir eksiltme yaparak işlemi devam edeceğiz arkadaşlar. Yani aynı işlemi tekrar edeceğiz. Böylelikle son sıramızı bitirmiş olacağız. Size bitişi göstereceğim sonra. Nasıl bitireceğimizi. Bir düz bir eksiltme yaparak sıramıza devam ediyoruz.
Son sıramızı da yaptığımıza göre size şimdi bitişi gösterebilirim. Kalan ipimizden son 4 tane ilmek bırakacak şekilde ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Benim yaptığım gibi 4 tane ilmek bırakın ve sonra ipi koparın, ayırın yani. Bıraktığınız bu 4 ilmeği uzun bir ip oluşturacak şekilde birbirinden ayırın. Yani ilmekleri tek tek birbirinden açın. Benim yaptığım gibi bu şekilde yapın arkadaşlar. Birbirinden açın ve uzun bir ip haline getirin. Bu ipi sonra size göstereceğim gibi ilmeklerin içinden geçirerek sıkı bir düğüm haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi elimizde uzun bir ip var. Dediğim gibi. Şimdi bu ipi ilmeklerin içerisinden tek tek geçirelim. Benim 7 tane ilmeğim kaldı. 7 tane ilmek kalmalı yani elinizde. Eğer kalmadıysa mutlaka bir yerlerde yanlışlık yapmış olmalısınız. Onu kontrol edin arkadaşlar. İlmekleri ipe geçirdikten sonra kalan ipi, kalan kısmı içe doğru itiyoruz. Yani berenin iç kısmına doğru, tersine doğru itip iyicene sıkıyoruz arkadaşlar. Böylelikle bitmiş oluyor. Düğüm atarsanız daha sık olacaktır. Kalan ipi biraz kısaltıp iç kısmına geçirebilirsiniz arkadaşlar. Aralardan geçirirseniz hiçbir şekilde belli etmeyecektir. Gördüğünüz gibi beremizin yapımı bitti. Bu kadar arkadaşlar. Yapımı bir saat bile ne sürmüyor. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz.